Merhaba arkadaşlar, matematik bölümüyle karşınızdayım. Bu videomuzda matematik bölümü mümkün olduğunca tanımaya çalışacağız. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar, matematik bölümü bir lisans bölümü. Eğitim süresi dört yıl. Şayet hazırlık sınıfı olursa genelde olmuyor, beş yıl. Bölüm için girilmesi gereken sınavlar T Y T ve A Y T sınavları. Bölümün puan türü sayısal, baraj puanı ise yüz seksen. T Y T'nin etkisi kırk, yüzde kırk, A Y T'nin ise yüzde altmış etkisi. T Y T'de Türkçe ve matematik testleri var. Her biri yüzde yirmi etkili. A Y T'de sizin çözmeniz gereken testler matematik ve fen testleri. Her biri yüzde otuz etkili. A Y T'deki diğer testleri de çözebiliyorsunuz. Ancak e, bu testlerden çözmeniz sizin sayısal puanınızı etkilemiyor. Sözel ve eşit ağırlık puan türlerine sahip oluyorsunuz. Böylece isterseniz sözel ve eşit ağırlık bölümlerinde tercih edebiliyorsunuz. Matematik mezunlarının çalışma alanlarına bakalım. Bölümü bitirenler okullarda, e, liselerde, araştırma laboratuvarlarında, endüstrideki teknik bürolarda, devlet su işlerinde, Devlet İstatistik Enstitüsü'nde, Devlet Demiryolları, Türkiye Kömür İşletmeleri, Türkiye Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi Genel Müdürlüğü, Türkiye Bilimsel ve Teknik Araştırma Kurumu, Karayolları Genel Müdürlüğü ve Tapu Kadastro'da görev alabiliyor. Peki e, mezunların işi ne? Araştırma, geliştirme, üretim, lojistik ve diğer fonksiyonel alanlardaki belirli sorunların çözümünde matematik ilke ve tekniklerini uygular. Arkadaşlar, e, şayet bir kamu kurumuna öğretmen olarak atanırsanız bir devlet e, okuluna e, alacağınız maaş e, dört bin beş yüz ila beş bin lira arasında olacaktır. Öğretmen e, olmanız için eskiden formasyon almanız gerekiyordu. Ancak formasyon kaldırıldı. Şu anda e, tezsiz yüksek lisans şartı var. Eğer matematik mezunu tezsiz e, yüksek lisans yaparsa e, K P S S'de de yeterli puan aldığı takdirde devlet okullarına öğretmen olarak atanabiliyor. Özel sektörde de yine dershanelerde e, şurada burada çalışma imkanınız var arkadaşlar. E, bölümle ilgili bir güncelleme olursa arkadaşlar, bir bilgi değişikliği olursa videomuzun altında bulunan açıklama bölümünde yer alacaktır. E, şüphe duyduğunuz bir bilgi varsa lütfen bu açıklama bölümünü incelemeyi unutmayın. E, matematik bölümü hakkında ayrıntılı bir tanıtım yazısı hazırladık elizan nokta net'te. E, dilerseniz Google'a matematik bölümü elizan nokta net yazarak bu ayrıntılı tanıtım yazısına ulaşabilirsiniz. Buradan atacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.